Herkese merhaba. Ya hiç düşündünüz mü bazı dersler neden su gibi akıp giderken bazıları bir türlü aklımızda kalmaz? İşte bugün tam da bu konunun, yani öğrenmenin perde arkasına bakacağız, eğitimcilerin o zengin alet çantasını bir açacağız ve gelenekselden en moderne hangi yöntemleri kullandıklarını, bunların bizi nasıl etkilediğini tek tek keşfedeceğiz. Hazırsanız bu keyifli öğrenme yolculuğuna başlayalım.
Ama durun, o alet çantasına dalmadan önce her şeyin merkezindeki o temel soruyu kendimize soralım. Biz, yani insanlar gerçekten nasıl öğreniriz? Sadece sessizce dinleyerek mi, yoksa hararetli bir şekilde tartışarak mı? Ya da şöyle diyelim, bizzat ellerimizi kirleterek mi? İşte bu soru var ya, bugünkü yolculuğumuzda bize yön gösterecek pusulamız olacak.
Peki yol haritamızda neler var? 5 ana durağımız olacak. İlk olarak hepimizin çok yakından tanıdığı o klasik anlatım yöntemiyle başlayacağız. Sonra vitesi biraz artırıp işin içine etkileşimi katacağız. Tartışma ve örnek olaylar bizi bekliyor. Üçüncü durakta artık kollarımızı sıvayıp yaparak öğrenmenin ne demek olduğunu göreceğiz. Oradan da yaratıcı düşünme teknikleriyle alet çantamızı iyice dolduracağız ve son olarak farklı rollere bürünüp olaylara bambaşka açılardan bakarak bu keşfi tamamlayacağız.
Ve işte ilk durağımız, eğitim hayatımızın belki de en tanıdık manzarası. Yani anlatım yöntemi. Gözünüzü kapattığınızda zihninizde canlanan o klasik sınıf ortamı var ya, işte tam da oradayız. Şimdi anlatım ya da diğer adıyla sunuş yöntemi dediğimiz şey aslında özünde öğretmen merkezli bir model. Yani düşünün, bilgi bir kaynaktan yani öğretmenden çıkıyor ve alıcıya yani bize, öğrencilere doğru tek yönlü bir otobanda akıyor gibi. Geri dönüşü pek olmayan bir yol. Bu gerçekten de en eski ve en yaygın kullanılan yöntemlerden biri.
Peki, madem böyle, neden hala bu kadar çok kullanılıyor? Çünkü kabul edelim oldukça pratik. Bir kere ekonomik, özellikle kalabalık sınıflarda hem zamanı yönetmek hem de sınıf kontrolünü sağlamak için biçilmiş kaftan. Bir konuya giriş yapmak ya da şöyle bir toparlayıp özet geçmek için de harika. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Öğrenci pasif bir dinleyici konumunda kalıyor. Bu da bilginin aklımızda kalma oranını düşürüyor. Ve daha da önemlisi eleştirel düşünme gibi üst düzey becerileri geliştirmekte ne yazık ki biraz zayıf kalıyor.
Evet, şimdi sahneyi biraz değiştirelim. Öğrenciyi o pasif dinleyici koltuğundan alıp spot ışıklarının tam altına yani sahnenin merkezine koyan yöntemlere geçiyoruz. Artık direksiyonda sadece öğretmen yok, öğrencinin kendisi de var.
Mesela tartışma yöntemi. Bu yöntem sınıfı adeta canlı bir fikir pazarına dönüştürüyor. Burada asıl amaç herkesin sonunda evet tek doğru bu demesi değil, hayır. Amaç farklı bakış açılarını görmek, kendi fikrini mantıklı bir şekilde savunabilmek ve en önemlisi sana katılmayan birini bile saygıyla dinlemeyi öğrenmek. İşte iletişim ve analiz becerilerinin parladığı an tam da burası.
İyi güzel de o kitaplarda okuduğumuz onca teorik bilgiyi gerçek hayatta ne yapacağız? İşte tam bu noktada örnek olay yöntemi imdadımıza yetişiyor. Olay şu: öğrencilerin önüne gerçek hayattan alınmış ya da gerçeğe çok çok yakın bir problem konuluyor. Sonra da hadi bakalım bu durumu bir analiz edin ve bir çözüm yolu bulun deniyor.
Ama sakın yanlış anlaşılmasın. Bu yöntem öyle rastgele bir hadi konuşalım etkinliği değil, hayır, tam aksine. Belli adımları olan gayet yapılandırılmış bir analiz süreci bu. Gelin şimdi bu sürecin adımlarına beraber bakalım.
Peki süreç nasıl işliyor? Şöyle, önce olay tüm detaylarıyla masaya yatırılıyor. Sonra kafalarda soru işareti kalmasın diye anlaşılmayan noktalar bir güzel açıklığa kavuşturuluyor. Tam bu aşamada öğretmen, "Peki sen olsan ne yapardın?" gibi kilit sorularla düşünme motorlarını ateşliyor. Öğrenciler de gruplar halinde kafa kafaya verip alternatif çözüm yolları üretiyorlar. Ve geldik en keyifli kısımlarından birine, son adımda buldukları çözüme göre olayın sonunu baştan yazıyorlar. Bu var ya, empati ve karar verme becerisini inanılmaz geliştiren bir şey.
Ve şimdi geldik belki de en kalıcı, en etkili öğrenme yöntemlerinden birine. Yaparak ve yaşayarak öğrenme. Artık bilgiyi sadece duymakla, okumakla kalmıyoruz. Onu bizzat iliklerimize kadar hissettiğimiz, deneyimlediğimiz alana giriyoruz.
Bu başlık altında aslında üç temel yöntemden bahsedebiliriz. Birincisi gösterip yaptırma. Bu özellikle bir el becerisi ya da fiziksel bir yetenek gerektiren işler için birebir. Hani klasik usta çırak ilişkisi vardır ya, tam olarak o. İkincisi problem çözme. Burada öğrenciler adeta birer dedektif ya da bilim insanı gibi çalışıyorlar. Üçüncüsü de proje yöntemi. Bunun da en belirgin özelliği süreç sonunda ortaya somut, böyle elle tutulur bir ürünün çıkması.
Bakın, problem çözme dediğimiz şey öyle körlemesine bir deneme yanılma süreci değil. Arkasında ciddi bir metodoloji var. Tıpkı bir bilim insanı gibi. Önce problemi fark ediyorsun, sonra hipotezler kuruyorsun, veri topluyorsun ve bu yol haritasını izleyerek bir sonuca ulaşıyorsun.
Peki, bir dakika. Az önce konuştuğumuz örnek olay ile bu problem çözme kulağa biraz benziyor gibi, değil mi? Aralarındaki temel fark ne? Şöyle özetleyelim. Örnek olayda çözüm genellikle sınıf içindeki tartışmalarla bulunur ve genelde geçmişte yaşanmış bir vakaya odaklanılır. Problem çözmede ise işin içine bilimsel araştırma girer, sınıf dışına taşar ve çoğu zaman şu anki, güncel, kanlı canlı bir sorun ele alınır.
Proje tabanlı öğrenmenin imzası nedir derseniz, işte tam olarak bu. İşin sonunda mutlaka ortaya konan, sunulan, paylaşılan somut bir şey olmalı. Bu bir rapor olabilir, bir maket, bir web sitesi, bir sunum, hatta bir kısa film. Ne olduğu önemli değil, önemli olan o somut ürünün varlığı. Süreç çok değerli evet ama o üründe en az süreç kadar önemli.
Şimdiye kadar ana yöntemleri gördük. Gelin şimdi bu yöntemlerin hepsini daha da güçlü hale getirebilecek bazı özel tekniklere, yani yenilikçi eğitimcilerin gizli silahlarına bir göz atalım. Bunlar adeta beynimizdeki yaratıcılık düğmesini açan, bizi farklı düşünmeye iten özel araçlar.
Ve işte ilk silahımız, beyin fırtınası. Sanırım bu görsel tekniğin ruhunu harika bir şekilde özetliyor. Gördüğünüz gibi bir sürü küçük bireysel kıvılcım bir araya geliyor ve ortaya kocaman bir aydınlanma, parlak bir fikir çıkıyor.
Beyin fırtınasının bir tane altın kuralı var, o da şu. Yargılamak kesinlikle yasak. Buradaki amaç en parlak, en mükemmel fikri bulmak değil. Hayır. Amaç olabildiğince çok sayıda fikir bulmak. Ama bu çok saçma fikir diye bir şey asla yok. Çünkü unutmayın, bazen en dahiyane çözümler o en saçma görünen fikirlerden filizlenir. Kural basit. Önce nicelik, yani sayı, sonra nitelik, yani kalite.
Gelelim bir diğer güçlü tekniğe, altı şapkalı düşünme. Bu, bir konuya farklı açılardan bakabilmek için düşüncelerimizi organize etmemizi sağlayan müthiş bir yöntem. Olay şu, kafamıza metaforik yani hayali şapkalar takıyoruz ve her renk şapka bambaşka bir düşünme biçimini temsil ediyor.
Bu yöntemin asıl güzelliği her şapkanın görevinin ne kadar net olduğunda yatıyor. Bakın, beyaz şapkayı taktığınızda sadece ve sadece net bilgilere yani gerçeklere odaklanırsınız. Kırmızıyı taktığınızda mantığı bir kenara bırakır, tamamen duygularınızı ve sezgilerinizi konuşturursunuz. Siyah şapka felaket tellalıdır, riskleri, olumsuzlukları görür. Onun tam zıttı sarı şapka ise iyimserdir, faydalara ve olumlu yönlere odaklanır. Yeşil şapka yeni fikirlerin, yaratıcılığın şapkasıdır ve son olarak mavi şapka. O, tüm bu süreci yöneten bir orkestra şefi gibidir. İşte bu yüzden bir konuyu her yönüyle ele almanın en sistemli yollarından biri budur.
Ve geldik yolculuğumuzun son bölümüne. Burada öğrenmeyi bir adım daha öteye taşıyan, bizi kendi ayakkabılarımızdan çıkıp başkalarının yerine geçmeye teşvik eden tekniklere bakacağız. Bu bölümün anahtar kelimeleri empati ve deneyim.
İlk tekniğimiz simülasyon ya da en basit haliyle mış gibi yapmak sanatı. Mesela bir pilot adayının gerçek bir uçağa binmeden önce uçuş simülatöründe saatlerce eğitim alması ya da bir tıp öğrencisinin gerçek bir hasta yerine maket üzerinde ameliyat provası yapması gibi. Yani gerçek hayatta denenmesi çok riskli, çok pahalı ya da imkansız olan her şey için bize güvenli bir alan sunuyor. Ve en güzel yanı ne biliyor musunuz? Hata yapma lüksünüz var. Şimdi sıkça birbirine karıştırılan iki kavrama gelelim. Rol oynama ve yaratıcı drama. Aralarında aslında dağlar kadar fark var. Bakın, rol oynamada elinizde önceden belirlenmiş bir senaryo, bir metin vardır. Sizden o metindeki rolü canlandırmanız istenir. Yaratıcı dramadaysa metin falan yoktur, her şey o anda tamamen doğaçlama olarak gelişir. Yani biri bir metne sadık kalmaktır, diğeri ise saf yaratıcılığın ta kendisidir.
İşte bir eğitimcinin alet çantasının ne kadar zengin olabileceğini hep birlikte gördük. Anladık ki aslında öğrenmede tek bir sihirli formül, tek bir doğru yol yok. Her öğrencinin, her konunun farklı bir anahtarı var. Peki, şimdi sıra sizde. Bu yolculuğun sonunda bir an durup düşünün. Sizin öğrenme anahtarınız hangisi? Belki de en güzel öğrenme yolculuğu tam da kendi anahtarınızı keşfetmekle başlıyordur. Ne dersiniz?